Merhaba arkadaşlar, ders fizik sınıf 9 ve 10, konu TYT Fizik Deneme 10. Neler öğreneceğiz? 7 soru 7 çözüm. Sevgili arkadaşlar, sınavla uyumlu 7 soru ve 7 çözümümüze başlıyoruz. Önce soruları görelim. Ardından da birlikte çözelim. Birinci sorumuz bu şekilde. Madde ve özellikleriyle ilgili. İkinci sorumuz hareket ve kuvvetle ilgili bir soru. Üçüncü sorumuz enerji ile ilgili bir soru. Dördüncü sorumuz hal değişimi ile ilgili bir soru. Beşinci sorumuz elektrik devreleri ile ilgili bir sorumuz. Altıncı sorumuz basınç konusu ile ilgili bir sorumuz. Yedinci sorumuz optik konusu ile ilgili bir sorumuz. Şimdi çözümlerimizi yapalım beraber. Birinci sorumuzu okuyorum. Günlük hayatta karşılaştığımız 1. Tozların mobilyalara yapışması. 2. Yağmur damlalarının küresel olması. 3. Yüksek yapılı bitkilerin kökleriyle aldıkları suyu gövde ve yapraklara iletmesi. Durumlarına neden olan etkiler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1, 2 ve 3 durumlarında hangileri neden oldu diye soruyor. Burada adezyon, kohezyon ve kılcallık kavramlarını bilip bilmediğinizi ölçen bir soru. Sevgili arkadaşlar, farklı tür atomlar veya moleküllerin arasındaki etkileşim adezyon. Adezyon farklı tür atomlar arasında gerçekleşiyordu. Kohezyon aynı tür atom ve moleküller arasında gerçekleşiyordu. Kılcallıkta belli bir noktadan yükseğe doğru ilerleyen veya düşüğe doğru ilerleyen suyun hareketiyle ilgili bir durumdu. Bu sıvının yükselmesi, yükselmesi ya da alçalması ya da alçalması. Bununla ilgili bir durumdu. Şimdi seçeneklere bakalım. 1. Tozların mobilyaya yapışması. Arkadaşlar toz ve mobilya farklı tür maddelerdir. Bunda adezyon söz konusudur. Yağmur damlaları küresi olması. Yağmur damlaları küresi olması aynı tür atomların birbirini çekmesiyle ilgilidir. Bu kohezyondur ikincisi. Üçüncüsü ise yüksek yapılı bitkilerin kökleri aldıkları suyu gövde ve yapraklara iletmesi. Bu da kılcallıkla ilgili bir durumdur. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur.
Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İlhami yolculuk esnasında karayolu kenarında aşağıdaki tabelayı görüyor. Kırıkkale 70 yazmışlar tabelaya. İlhami tabelayı gördüğü nokta ile Kırıkkale merkezine olan kuş uçuşu mesafenin 45 km olduğunu biliyor. Tabelanın yanından 9.25'te geçen İlhami 10.25'te Kırıkkale merkezine varıyor. İlhami'nin aracının aldığı yol hızı ve sürati aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, burada bize alınan yol, hız, sürat, yer değiştirme kavramlarını ne olduğunu soruyor. Şimdi alınan yol şuydu. Buradaki tabela gördüğümüz nokta burası. Kırıkkale merkeze olan uzaklığımız bu tabeladaki değerdir. Burada yazan 70 değeri alınan yoldur. Alınan yol 70 kilometredir demektir bu. Tabela ile Kırıkkale merkezi arasında alınan yol 70 kilometre olması gerektiğini söylüyor. Kuş uçuşu mesafe ise yer değiştirmeyi verir bize. O zaman alınan yol 70 kilometre tabeladaki değer. Kuş uçuşu mesafe yer değiştirmeyi verir. Yer değiştirme. Bu da 45 kilometre olduğu biliniyor. Şimdi hızımız neydi? Hız. Yer değiştirme bölü zamandı. Bölü zamandı. Yer değiştirmemiz 45. Zamanımız ne? Saat olarak bakarsak zamanımız 10.25'ten 9.25 çıkarsak tam 1 saate varmış. Yani tabelanın noktasından Kırıkkale merkezi 1 saate varmış. O zaman 1'e bölüyorum. 45 kilometre bölü 1 saat H ile gösterirsek 45 bölü 1 45 km bölü H diye yazarız. Hızımızı bulduk. 45. Peki sürat neydi? Sürat alınan yol bölü zamandı. Buradan 70 bölü 1'den 70 kilometre bölü saat diyoruz. O zaman seçeneğimiz ne oluyor? 70, 45, 70 oluyor. Doğru seçeneğimiz C seçeneği oluyor. C. Evet, bu sorumuz böyle. Üçüncü soruya geçelim. Newton beşiği özdeş çelik kürelerin aynı uzunluktaki ince misinalarla şekildeki gibi asılmasından oluşmuş bir düzenektir. Burada bir Newton beşiği düzeneği çizilmiş. Newton beşiğinde bulunan en dıştaki K küresi denge konumundan bir miktar ayrılarak serbest bırakılıyor. Ardından düzenekte olan gelişmeler gözlemleniyor. Gözlem süresince düzenekteki hangi kürelerin hareketsiz kaldığı tespit edilir. Sevgili arkadaşlar, bu bir enerji sorusudur.
Bu sorunun açıklamasını momentum korunumu ile de yapabiliriz. Ancak bu TYT'nin konu kapsamında olmadığı için enerjiyle biz bunu açıklamaya çalışacağız. Şimdi K küresi 5 tane küre yan yana birbirine değinmek suretiyle yan yana durmaktadırlar. K küresi denge konumunda, yani buradan buraya alınıp da serbest bırakıldığında şöyle bir durum söz konusu oluyor. K küresi bu dengeden uzaklaştığında bir potansiyel enerjiye sahip oluyor. Bu potansiyel enerji serbest bırakıldığında, bakın denge konumuna geldiğinde yani bu kinetik enerjiye dönecektir. Kinetik enerji buna temas edeceği için buna değecek. Enerji buna aktaracak, bu buna aktaracak, bu buna aktaracak ve bu en sondaki N'de en sondaki küreye bu enerjiyi aktarıp bunun aynı yüksekliğe doğru yükselmesini sağlayacaktır. Yani bu O küresi denge konumunda uzaklaşacaktır. O zaman hareket bu sefer tersine dönecektir. O küresi denge konumunda uzaklaşıp tekrar geri geldiğinde bu sefer enerjiyi buna, buna, buna aktararak, birbirine aktararak K'ya gelecek ve K küresi bu enerjiyle denge konumunda uzaklaşıp tekrar geri gelecektir. Bu hareket böyle devam edecektir. Bu hareketin gözlemlenmesinde K ve O kürelerinin denge konumundan uzaklaştığını, L, M, N kürelerinin ise enerjiyi sadece aktardığını ve hareketsiz kaldığını gözlemliyoruz bu deneyde. Dolayısıyla cevabımız L, M ve N kürelerin hareketsiz kalmasıdır. L, M, N hareketsiz. Hareketsiz kalır diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Dördüncü sorumuz hal değişimi sorusu. Bir öğrenci hal değişimi ile ilgili aşağıdaki şemayı çizmiştir. Şemada sevgili arkadaşlar şöyle bir şey var. 4 tane kutumuz var. 4 kutunun içine 1, 2, 3, 4 yazmaktadır. 1 ile 2 arasında donma ve erime, 2 ile 3 arasında buharlaşma ve yoğuşma, 3 ile 1 arasında kırağılaşma, süblimleşme, 3 ile 4 arasında ise deiyonizasyon, iyonizasyon ifadeler yazmaktadır. Bu şemada yer alması gereken maddenin halleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yani 1, 2, 3, 4 numaralı kutuların içine hangi maddenin hallerini yazacağız? Onu soruyor. Sevgili arkadaşlar hemen bir bakalım. 1 ile 2 arasında ne varmış? Donma ve erime varmış. Donma ve erime ne ile arasında olurdu? Katı ve sıvı arasında olurdu. O zaman doğru cevabımız ya A'dır ya E'dir. Öyle değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi 2 ile 3'e bakalım.
A veya E. Diğer seçenekler olmaz. A ve 2 ile 3'e bakalım. Buharlaşmayla yoğuşmaya bakalım. 2 ile 3 arasında, yani 2 ile 3 arasında buharlaşma ve yoğuşma oluyor. Bu durum sıvı ile gaz arasında gerçekleşir. O zaman 2 ile 3 sıvı ve gaz diyeceğiz. Bir bakalım E seçeneğinde katı ve gaz demiş. Bu olmaz. O zaman A seçeneğine bakalım. Katı sıvı gaz demiş. Katı sıvı gaz. 4'e de plazma demiş. Bu olabilir. Sevgili arkadaşlar, bakın şuraya katı, şuraya sıvı, şuraya gaz, şuraya da plazma halini yazarsak bu şema doğru bir şekilde çizilmiş olur. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olmaktadır. Beşinci soru, sınavlarda sıkça karşılaştığımız bir soru tipi. Okuyalım. Özdeş lambalardan oluşan şekil 1'deki elektrik devresinde S anahtarı kapatıldığında tüm lambaların ışık verdiği gözlemleniyor. Bakın şekil 1'de lambalar var. Özdeş lambalar. Ve S anahtarı kapatıldığında tüm lambaların ışık verdiği gözlemleniyor, yanıyormuş. Bu elektrik devresine ilave olarak 1, 2, 3 noktalarında devre elemanları yerleştiriliyor. 1, 2 ve 3 noktalarına yerleştirilmiş. Şekil 2'deki yeni devrede L ampulünün ışık vermediği, diğerlerinin ışık verdiği gözlemleniyor. Yani S anahtarı kapatıldığında şu ışık vermiyormuş, K ve M ışık veriyormuş. Şekildeki yeni devre elemanları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Sevgili arkadaşlar, burada size şeyi soruyor. Voltmetre, ampermetre ve direncin bağlanması ile ilgili bir soru. Nasıl bağlanırla ilgili bir soru aslında bu. Şimdi şu L'ye bir bakalım. L ampulü ışık veremediğine göre, diğerleri ışık verdiğine göre şu L ampulün yanındaki iki elemanı o zaman voltmetre olması lazım. Çünkü L'ye seri bağlı duruyor. Voltmetrenin direnci, iç direnci çok büyük olduğu için seri bağlandığında o devre elemanından akım geçmez. Çok büyük dirence sahip olduğu için. Akım geçmez veya çok çok ihmal edecek kadar küçük bir akım geçer. Dolayısıyla bu ampul ışık vermez. L ampulünün ışık vermediğine göre iki noktasına bir kere ne yapacağız? Voltmetre bağlanacak. Eğer biz voltmetreye paralel, yani şu üste bağlamış olsaydık L ampulü ışık verecekti. Ama seri bağlamış. O zaman 2'de voltmetre olacak. Seçeneklere bakalım. Voltmetre, voltmetre, B veya E seçeneği. Şimdi diğerleri ışık verdiğine göre bir numaraya bakalım. Işık veriyormuş. K ampulü ışık veriyor. O zaman bir buraya seri bağlı. Seri bağladığın zaman bu ampermetre olması lazım. Ampermetre seri bağladığınız zaman üzerinden akım geçirebilir. Ampermetre Direnci çok küçüktür ve akım geçirebilir. O zaman 1'e ampermetre koyabiliriz. Özdeş lamba da koyabiliriz. Özdeş lamba veya ampermetre koyabiliriz. Bir de 3'e bakalım. 3'te M'nin yanında M ışık verdiğine göre yanında ne olacak? Ampermetre veya özdeş lamba olacak. 3'e bakalım. Özdeş lamba voltmetre. Voltmetre olursa M'den de ışık vermez, elektrik geçmez. Dolayısıyla M'ye voltmetre koyamaz. E seçeneği olmaz. B seçeneği olacak. Ampermetre, voltmetre, özdeş lamba bağlandığında buralara o zaman ışık verir devremiz. Yani L vermez, diğerleri verir diyoruz. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Altıncı soru basınç sorusu. Bir sisteme ait basınç zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Bakın zamanla basınç doğrusu olarak artmış ama ilk değeri sıfır değil. Dikkat edin arkadaşlar. İlk değeri sıfır değil. Bu sistem 1. İçinde hava bulunan bir balonun pompayla yavaşça şişirilmesi. 2. İçinde su bulunan çay bardağına bir miktar daha su ilave edilmesi. 3. Oyun küplerinden oluşan kuleden küplerin sırayla alınması. İfadelerinde hangisi olabilir? Yani bu basıncı bu olan sistem hangisi olabilir diyor. Şimdi basınç sıfır değil. Belli bir değer var. Ondan, o değerden doğrusu olarak artıyor. Zamanla artıyor. Bunu görüyoruz bu grafikte. Birinci durumda bir de bakın basınç artıyor. Basınç artar. Çünkü içinde hava bulunan bir balon basıncı vardır. İçindeki hava basıncın iç çeperine, içindeki hava balonun iç çeperine basınç uygular. Sonra yavaşça şişirdikçe bu basınç artar. Bu olabilir. İkiye bakalım. İçinde su bulunan bir çay bardağının basıncı vardır. Suyun zemine yaptığı basınç vardır. Ama bu bardağa bir miktar daha su ilave ederse basınç artar. Bu da olabilir. 2'de de basınç artar. Bu da olabilir. Üçüncü duruma bakalım. Oyun küplerinde oluşan kuleden küplerin sırayla alınması. Şimdi üst üste küplerin dizildiğini düşünün. En üstten alıyoruz. Sonra diğerini alıyoruz. Sonra diğerini alıyoruz. Basınç bu durumda azalır arkadaşlar. Artmaz. Yani bunun gibi artmaz. Azalır. Basınç azalır. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2. D seçeneği oluyor. Ve 7. sorumuzda optikle ilgili bir soru okuyalım. Geceleyin kaldırımda yürüyen iki arkadaş sokak lambasının önüne gelince duruyorlar. Esmer olanı sokak lambasına doğru ilerlerken sarışın olanı tam zıt yönde hareket ediyor. Bakın bir sokak lambası. Esmer olan yürüyor, sarışın olan ters yönde gidiyor. Bu iki arkadaşın gölge boyları değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Esmer, sarışın. Sevgili arkadaşlar, şimdi gölge olayı şöyleydi.
Kaynak sabit burada. Burada saydam olmayan cisim yerine arkadaşlar var. İnsanlar var. Esmer olan insan saydam olmayan cisim gibi düşünün. Kaynağa yaklaşıyor. Kaynağa yaklaşınca gölge boyu büyür. Kaynaktan uzaklaşınca da gölge boyu küçülür. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet, bu videomuz da sona erdi. Hoşça kalın.